Atların Sesinden herkese merhabalar diyelim efendim. Evet, 4 Kasım 2020 günlerden çarşamba. Evet arkadaşlar, her şeyden önce sağlık, huzur, mutluluk dolu bir gün geçirmenizi dilerim. Öncelikle Allah'tan. Dün akşam sizlere bir video paylaşmıştım arkadaşlar. Ankara şablonu. Bugün aslında kötü de bir gün geçmedi ama çok da şanssız bir gün geçirdik. Paylaşalım efendim, bugün ne yaptık? Sizler de bilgi sahibi olun. Ankara birinci altılımızı yakaladık. İki bankomuz vardı biliyorsunuz arkadaşlar. 5. koşu 11, 6. koşu 3. Bu iki tane banko bize fazla geldi. Sadece 6. koşudaki 3 numaralı öz oyuncu üzerine kurduk oyunlarımızı. Hem birinci altılıda hem ikinci altılıda arkadaşlar. Öz oyuncu bizi üzmedi, kırmadı. Hasbelkader birinci altılıyı yakalamamıza sebep oldu. 868 TL'lik bir ikramiye hanemize yazdırdık. Bizden oyun bekleyen, bizden oyun alan WhatsApp grubumuzdaki arkadaşlara ve dün akşam bu videoyu izleyen arkadaşlarımıza hayırlı olsun diyelim arkadaşlar. 868 TL ikramiye. İkinci altılı ganyanda ise arkadaşlar ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağındaki 7 numaralı Bosendra isimli safkan kuponumuzda yoktu. Maalesef 5'te kaldık. 1576 TL gibi bir ikramiye verdi. Aslında Bosendra'yı yazabilirdim arkadaşlar. Çok seri bir safkandı. Lakin bir numaralı safkanın daha seri olabileceğini düşünmüştüm ama aralarındaki kilo farklılığı Bosendra'yı ön tarafa çıkardı. 1576 TL ikramiyede 5'te kaldık. Sağlık olsun diyelim. Dedik zaten. Akabinde Red Car yarışları başladı arkadaşlar. Gene gün içerisinde Red Car 37 TL'lik bir oyun verdim gruba. 300 TL gibi bir ikramiye verdi. Gene bereket versin diyelim. Lakin bu oyunlar başlamadan önce arkadaşlar piyasa ayağında arkadaşlarımıza vermiş olduğum ikililerle zaten altılı ganyanın kupon bedelini biz çıkarmayı başarmıştık derken Kocaeli yarışları başladılar. Kocaeli yarışlarında da arkadaşlar ben dördüncü ayakta bir numaralı Son Alp ve Son Alp yavrusuydu galiba yanılmıyorsam arkadaşlar. Son oğul, evet Son oğul ve son ayaktaki bir numaralı Ergüçlü üzerine kurduğum şablonumu maalesef Son oğul bizi yanılttı. <clears throat> Tek rakip vardı zaten. Emirsoy, o geldi. 3384 TL gibi ikramiye verdi. Gene 5'te kaldık. Üzüldük arkadaşlar. Sağlık olsun dedik ve gece Newcastle yarışları başladı. Newcastle yarışlarında da ise arkadaşlar son ayaktaki bir numaralı safkanın üzerine kurduğum oyunumu 70 liralıkta bir oyunda arkadaşlar. Son ayakta yattı oyunumuz 29.000 TL gibi bir ikramiye verdi. Aslında çok rahatlıkla 3. ayaktaki 14 numaralı safkanı banko değerlendirebilirdim. Gelen 5 numaralı safkanı 3 atla tutuyordum arkadaşlar. Çok iyi bir ikramiyeydi 29.000 TL. Rahatla yakalayabileceğimiz bir oyundu ama küçük bir kurgu hatası bizi 5'te bıraktı. 29.000 TL'lik bir ikramiyeden olduk. Sağlık olsun diyelim arkadaşlar. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Yarın İstanbul programı var. 9 koşulu bir program içerisinde Ben elimden geldiği kadar sizlere hızlı bir şekilde şablonumu paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Bu arada rica ediyorum Hasan Günsay isimli geri zekalı aptaldan lütfen artık tutmuş oyunlarımın altına dahi salak salak yorumlar yazıp duruyor. Yazma kardeşim, siktir git kardeşim, başka bir yere git kardeşim. Yani birilerinin oyunlarını takip et, beni takip etme. Benim de moralimi bozma Allah rızası için diyorum. Net söylüyorum arkadaşlar, siktirsin gitsin, bu kadar net söylüyorum Hasan Günsay isimli kişiye. Evet, 9 koşulu bir İstanbul programı arkadaşlar. Handikap 15 bir koşu, 9. koşu 4 yaşlı Araplar 1900 metre çimde koşacaklar. Bu koşu içerisinde arkadaşlar 10 numaralı Yurthan diyeceğim. Burak Averbak idaresinde henüz maiden olan bu safkanı alternatif bir banko adayımdır. Banko vermek istiyorum sizlere. İyi de bir oran bekliyorum arkadaşlar. Yurthan isimli safkandan yarın ganyanlar açısından 14 safkan deklar olmuş, tabela bahis oyunları var. Beşli bahis oyunları var. 4 tane safkan önermek istiyorum arkadaşlar buraya. 10 numaralı Yurthan, 4 numaralı sprinter bir safkan. Her ne kadar 115 gün ara vermiş olsa da ciğer delen diyeceğim arkadaşlar. Safkan'ın 2 tane çim yarışı vardı. Her ikisi de birbirinden güzel ki son 2400 yarışı harikaydı. Biraz kilo aldı, biraz da dinlendi. Dinçlikle tabelaya mutlaka girecektir diye düşünüyorum. 7 numaralı Fırtına kalsın Mahmut Turan idaresinde ve 3 numaralı Demir Yıldız diyeceğim artık arkadaşlar Mert Gökalp Aslan idaresinde. Bu 4 safkanı burada yeterli görüyorum ama 10 numaralı Yurthan alternatif bir banko adayımdır. 8. koşu 4 şartlı bir koşu 1200 sentetikte koşulacak. 6 safkan deklar olmuş burada. İlk yarışında oldukça başarılı bir yarış gördüm. 5 numaralı Tak isimli safkan diyeceğim. Şişman çizik idaresinde arkadaşlar. Neredeyse rakibiyle yaklaşık 150 metre gül tutarak girdi ve aynada burunla yarışı kazanma başarısı gösteren 5 numaralı Tak yarın üzerine biraz daha koyacaktır. Gene alternatif bir banko adayımdır. Ciddi bir rakip var arkadaşlar. Sentetikte 1 numaralı Raul diyeceğim. Apranti indirimiyle bu safkandan yarın mesafe koşma deneyimi de var arkadaşlar. Sıkı bir yarış bekliyorum. Küçük oyunlar için 5 Tak bankomdur. Ekonomik oyunlar için 5-1 yeterli. Çok geniş oynayacak olan arkadaşlarım 3 numaralı King Jackson ve 4 numaralı Opera'yı da kuponlarında bulundurabilirler diyelim. Evet, 7. koşuya geçtik. 4 çarpı 1 koşu 1200 metre çimde koşulacak 3 yaşlı Arapların mücadelesinde 3 safkan vereceğim arkadaşlar. Ayağına çok çabuk bir safkan 2 numaralı Kaanberk Müslüm Çelik idaresinde bir beyaz bayrak aynı yarışı gerçekleştirebilir. Rakip pozisyonda 3 numaralı Aymelekcan ve 4 numaralı Aynalı Çarşı bu grup için yeterlidir arkadaşlar. 2, 3, 4 bu koşuda bizim için yeterli. 6. koşu Hikmet Birol koşusu kısa vade 6 bir koşu 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre sentetikte gerçekleştireceği bir koşu 8 safkan deklar olmuş. Buradaki safkan benim için çok ön planda arkadaşlar. 5 numaralı Heva ve 4 numaralı Girl of Sun. Bu iki safkan oyunlarımız için yeterli. Çok geniş oyun ikramiye hedefi olan arkadaşlarım için 8 numaralı Winnerman, 3 numaralı The Last Lion ve 7 numaralı Magic Man isimli safkanlarla bu ayak geçilebilir diye düşünüyorum. Ve 5. koşuya geçtik arkadaşlar. Şartlı 3-1 koşu 1200 metre sentetikte gerçekleşecek. 15 safkan deklar olmuş. Hızlı bir şekilde vereceğim. Numaraya çıkacak olan 6 numaralı madalyon diyeceğim arkadaşlar. Önceliğim akabinde 5 numaralı Lokumoğlu, 1 numaralı Sinanlı, 2 numaralı Asteroid ve 7 numaralı Makrıköy ile bu ayağa geçmek istiyorum. 6, 5, 1, 2 ve 7 şeklinde. Dördüncü koşuya geldik arkadaşlar. Dördüncü koşu maiden bir koşu 1200 metre içinde gerçekleşecek. 12 safkan deklar olmuş. Burada özellikle 2 safkan benim için çok çok ön planda. 2 numaralı Kafkas'ın ve 5 numaralı Küçük Joker diyeceğim arkadaşlar. Bu iki safkan burası için ekonomik oyunlar için yeterlidir diyeceğim. Geniş oyun yapmak isteyen arkadaşlarıma da ya bahisleri değerlendirmek isteyen arkadaşlarıma 8 numaralı Ceylanan, 1 numaralı Ağır Şahı, 12 numaralı Neniş ve 9 numaralı Gökçe Melek isimli safkanları değerlendirmelerini isteyeceğim. Ve üçüncü koşu şartlı bir koşu dişilere mahsus 3 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre sentetikte 5 şartlı koşusu olacak. 6 safkan deklar olmuş arkadaşlar. 2 numaralı Mano Fire At Ayhan Kurşun idaresinde alternatif yine bir banko adayımdır arkadaşlar. Sprinter bir safkan arkadaşlar. Takip listemdeki bir safkan. Akabinde 5 numaralı Çıksalım diyeceğim. Ayağını çabuk bir safkan. Bir çırpıda bitirmeye çalışacaktır. 1 numaralı Ayza, 3 numaralı Juno ve yine ayağına çabuk olan safkanlardan kilo avantajını değerlendirmek isteyen 6 numaralı Girl Gone Bad isimli safkanı değerlendirebilirsiniz ama çok sürpriz de diyeceğim arkadaşlar bu safkan. 2 numara Man of Fire alternatif bir banko adayımdır. Rakip pozisyonda 5-1-3 çok çok sürpriz arkadaşlar. 6 numaralı Girl Gone Bad isimli safkanı değerlendirebilirsiniz. Ve ikinci koşu satış koşusu arkadaşlar 1900 metre içinde gerçekleşecek. 3 ve yukarı İngilizlerin mücadelesinde 3 numaralı Sterling Falcon tahmin ediyorum ki arkadaşlar bu grup sırtını alıp getirecektir. Net bankomdur. Sizlere rakip dahi öneremeyeceğim. Neredeyse bu safkanların hiçbir tanesinin çimde hiçbir başarısını göremedim arkadaşlar. Sterling Falcon çıktığı gibi Ayhan Koç'un idaresinde yarışı bitirecektir diye düşünüyorum. Belki diyeceğim arkadaşlar bir ihtimal safkanı çok iyi tanıyan Gökhan Gökçe 5 numaralı Bogota ile eşler içerisinde değerlendirilebilir. Ve birinci koşu arkadaşlar gene Maiden bir koşu 1200 metre çimde gerçekleşecek olan bu koşuda 13 safkan deklare. Sıralamam 13 numaralı Tanır Kız, Saadettin Boyraz idaresinde 3 numaralı Atik Yıldızı, 6 numaralı Kara Kaplı, 11 numaralı Hayal Eden ve 2 numaralı Altınbaş Tolga Yıldız idaresinde diyeceğim. Ve bu koşuyu da 13, 3, 6, 11 ve 2 şeklinde sizlere önereceğim. <clears throat> Evet arkadaşlar, Yarın için İstanbul programında size vermek istediğim şablon bundan ibaret ama her daim söylüyorum arkadaşlar, son dakika bilgileri, çıkan atlar, pist değişiklikleri her şeyden önce çok önemli. Sizler de bunlardan faydalanmak istiyorsanız lütfen WhatsApp grubumuzda bizlerle birlikte olun. Yarın Diyarbakır, Kempton Park ve Shanghai Hong Kong yarışları mevcut. Her programa grubumuzda mutlaka ve mutlaka şablon ve bahis önerimiz olacaktır ki hatta şu anda Shanghai Hong Kong yarışları da hazır diyeceğim arkadaşlar, İstanbul yarışları olduğu gibi Diyarbakır ve Kempton'u da gün içerisinde sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve her daim olduğu gibi bir olursak bölünürüz, biz olursak bölüşürüz. Her daim arkadaşlar Hasan Günsay hariç bölüşmek üzere diyorum efendim.